Bilin bakalım ben nereye dev bir ev yapacağım. Hiç tahmin edemezsiniz. Onun için gösteriyorum. Evet, otobüsün arkasına. Arkadaşlar otobüsün üstüne kocaman bir ev yapacağım. <laughs> Çok heyecanlı. Acaba buradan atlasam bir şey olur mu? Lan oğlum ev gidiyor. Aa ev gidiyor. Oğlum giden ev mi olur lan? Yetişmem lazım. Anam geldim geldim geldim. Oh tamam, son anda geldim arkadaşlar. Oh be, tamam artık yapabiliriz. Şuradan paramızı toplayalım. Çok güzel A T M'mizi de buraya koymuşlar. Hemen ilk önce ne yapıyoruz? Kapı yapıyoruz. Kapısız ev ev değildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapımızı da yaptık. Paramızı alalım. Şuradan camlarımızı koyalım arkadaşlar. Mirrors diyor. Tamam, camlarımızı da koyduk. Şu anda bir alt zemin yapmamız lazım. Oo efsane oldu arkadaşlar. Evimiz var ya yavaş yavaş şekil almaya başladı. Bu eve neler yapacağım neler arkadaşlar. İnanılmaz şeyler yapacağım. Bütün hepsini bitirebilmek için de çift parayı alacağım arkadaşlar. Double money dört yüz Robux. Anam kalbim gidiyor arkadaşlar. Sizin için alıyorum bunları. Okey tamam, bunu da aldığımıza göre artık videoya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ben de size oyuna başlama dansı yapayım.
Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam.
Dansımızı yaptığımıza göre artık otobüsümüzü bitirme zamanı geldi arkadaşlar. Paralarımızı alalım şuradan, hemen duvarlarımızı koyalım. Oh çok güzel oluyor. Şuradan da bir tane duvar koyalım arkadaşlar. Oğlum ne kadar çok duvar varmış. Bu sefer var ya üç beş katlı yapacağım. Bak sağ taraftakiler yapmış ya, hepsini geçeceğim arkadaşlar. Buradaki en büyük ev bana ait olacak. Hatta bakalım kimler neler yapmış. Şu sağ taraftaki biraz büyük yapmış arkadaşlar. Oha kaç katlı yapmış lan o. Ee, bence biz onu da geçeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Paramız birikmiş mi? iki bin dolarımız birikmiş. Tabii ki para verdiğimiz için gördüğünüz gibi bayağı bir para birikiyor arkadaşlar. Hemen şuradan ağaçlarımızı koyalım. Oo oturma grupları gelmeye başladı. Bakalım bir duvarlarımız var arkadaşlar. Tamam, duvarlarımızı yapalım. Çok güzel. Oğlum para hemen bitiyor ya. Niye bu kadar hızlı bitiyor arkadaşlar? Birazcık daha fazla gelmesi lazım paraların. Duvarımızı yapalım. Işığımızı yapalım. Hemen paramızı alalım. Ne kadar da güzel gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi şu odayı bitirebilir miyiz? Bakayım bir. Burada da bir tane aa akvaryum var. Demek ki çok kaliteli bir ev yapıyoruz. Evin içinde akvaryum oluyorsa demek ki burası villa olacak arkadaşlar. Şuradan gidelim paramızı alalım. bin dolar oldu. Ya birazcık daha fazla birikmesi lazım arkadaşlar. Ara alanları bitirelim. Şurada door var. Painting var. Aa sanat yaptım. O neymiş lan öyle? Yuvarlak bir tane resim. Bunu ben de yapabilirim. Neyse sorun yok arkadaşlar. Şu kapımızı açalım. Aa kapılar ne güzel açılıyor lan. Şu kapıyı açalım. Şu kapıyı açalım. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Soğuk geliyor. Kapıları kapatalım. <laughs> Şimdi içeriği bitirebiliriz artık. Dekorasyon yapalım. Çok güzel. Ağaçlarımız geldi. Acaba burası ne odası olacak? Çok merak ediyorum. Oo koltuğumuzu da koyduk arkadaşlar. Abi şöyle bir şeyle var ya, seyahat edeceksin ya. Şuraya oturacaksın böyle yatacaksın. Çok güzel bir şekilde seyahat edeceksin. Ama paramız bitti. Oo paramız da çoğalmaya başladı arkadaşlar. Şu anda iki bin dolar geldi. Carpet diyor. Tamam çok güzel. Halımızı da koyduk. Hani gelmedi. Aha halımız da geldi. Paracıkları toplayalım. on dört bin dolarımız oldu arkadaşlar. Şu aradaki koltuklarımızı koyalım. Çok güzel. Carpet, halı falan var burada. Aa oradan bir şey geldi arkadaşlar. Bu ne? Hızlanmaymış. Bu paralı olduğu için şu anda almayacağım arkadaşlar. İlk yaptığımız odadaki yerleri bitireyim. Şurada birazcık rötuşlar kaldı. Bilardo masası diyor. Oo bilardo masası. Abi oğlum ne güzel oda oldu lan buraya. Arkadaşlarımla geleceğim burada bilardo oynayacaksın ya. Mükemmel oldu arkadaşlar. Kahve masamızı da koyduk. Işığımızı da koyduk.
Abi efsane bir oda oldu. Şu anda var ya benim favori odam burası. Düşünün burada koltuğa oturmuşum, memleketime gidiyorum. Mesela benim memleket Ankara. Ben Ankara'ya gidiyorum. Sizin memleket neresi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sivas mı, Çorum mu, Bursa mı? Herkes yorumlara yazsın. Böyle bir otobüste Fizan'a kadar gidersiniz arkadaşlar. Hiç sıkılmazsınız. Mükemmel ya. Buraya yeni bir tane kapı yaptık. Yeni bir alan açıldı arkadaşlar. Bakalım buralar neymiş. Duvarlarımızı kuralım hemen. Çok soğuk geliyor. Her tarafı kapatmamız lazım. Wallpaper diyor. Üst tarafı kapattık. Tamam. Oğlum ışığımızı da yakalım. Abi ışık nerede? Işık karanlık oldu burası. Windows diyor. Pencereyi yaptık. Oğlum ışığı bulamadım lan bir türlü. Dur bir saniye, ışığa paramız yetmedi arkadaşlar. Tamam şimdi ışığa paramız yetmesi için hemen gidip para alacağız. Oğlum para yeri de çok uzakta. Keşke şuraya bir tane para koysalar. Şöyle gidelim, paramızı alalım arkadaşlar. İyi birikmiş. Şunların üstünden. Aa, buradaki ışığı da açmamışız. Tamamdır. En azından koridorumuz da bitti arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya geçelim. Counter diyor. Bu neymiş böyle bakayım bir. Barmış. Tamam, bar gibi bir şey arkadaşlar. Şuraya sandalyelerimizi koyalım. Şurada birkaç tane daha sandalyemiz var. Sandalyelere oturabiliyoruz mu? Yok, oturamıyoruz. Lan oturamadıktan sonra ben niye aldım bu sandalyeleri? Birkaç tane daha sandalye koyalım arkadaşlar. Şuraya da masalarımızı yaparım. Mükemmel oldu. Şimdi yine paramız bitti. Of, çok çabuk bitiyor. Fıtı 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 fıtı. Hemen bir iki paramızı alalım. Fıtı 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 fıtı. Oh geldim. Tamam şimdi burayı bitirebiliriz arkadaşlar. Şunların hepsini koyalım. Modern lamba diyor. Oo, lambamız gayet güzelmiş. Abi koltuğa falan bak. Oğlum ne kadar güzel koltukmuş lan. Şöyle oturacaksın arkadaşlar. Burada dinleneceksin. Tamam burası dinlenme yeri arkadaşlar. Şuraya masamızı da koyalım. Çok güzel. Başka neler varmış? Aha heykel. At heykeli. At severim. Güzel durur arkadaşlar. Duvarımızı da yapalım. Burada bir tane daha kapımız var. Burası ne? Acaba lavabo mu? Bakayım bir. Evet lavabo arkadaşlar. Zaten benim tuvaletim gelmişti. Hemen hızlı bir şekilde lavabomuzu bitirelim. Bedroom'un altını yapalım. Çok güzel. Hemen duvarlarımızı yapalım arkadaşlar. Ve bitiremedik. Neden? Çünkü paramız bitti arkadaşlar. Aa iyi para birikmiş. otuz bin dolar. Buradaki aradaki yerleri de yapmamışız arkadaşlar. Hemen çiçeklerimizi koyalım. Masalarımızı koyalım. O ne lan, masanın üstünde paralar mı vardı? Ben mi yanlış gördüm arkadaşlar? Hemen bakacağım şimdi. Şunları da koyduktan sonra. Şuraya da bir şey koyayım. Abi ben ne yapmışım lan? Altınlar paraları masanın üstüne koymuşum. Oğlum birisi çalmasın bunları. Arkadaşlar şşt, hırsız yok değil mi lan burada? Şurada ara kısımlar var arkadaşlar. Buraya tablomuzu koyalım. Aa bu kimmiş? Oturan kadın tablosu. Güzel, tamam arkadaşlar. Heykelimizi de koyduk. Windows pencerelerimizi yaptık. Burası ne olacak acaba? Şöyle stick lamp, lambayı da koyalım arkadaşlar. Oğlum çok tatlı olmaya başladı. Oha merdiven. Lan oğlum üst katımıza çıktık. Ha arkadaşlar üst katımıza çıktık. Tuvaleti bitireyim. Tuvaleti bitirdikten sonra üst kata çıkacağım arkadaşlar. Çünkü tuvaletim var. Hemen şuraya tamam süslerimizi koyduk. Çok güzel. Şunları koyduk. Aa bunlar çalışıyor mu ki? Bakayım bir. Aa su açılıyor lan. Oha çalışıyor arkadaşlar. Tamam tuvaletimizi yaptıktan sonra elimizi de yıkarız hemen. Şöyle ışığımızı da yakalım. Ondan sonra kapımızı da kapatalım. Lütfen kimse bakmasın arkadaşlar. Şuraya azıcık e, tuvaletim. Anam çok sıkışmışım. Otobüs tuvalette yapmak da e, bir değişik oluyor arkadaşlar. Şöyle sifonumuzu çekelim. Hemen elimizi de yıkayalım. Ondan sonra üst katımıza çıkalım. Gidelim paramızı alalım arkadaşlar. A anam bu kim lan? Oha. Oğlum otobüsün içinde biri var. Temizlikçi mi? Ne işi var lan bunun? Anam temizlikçiyi ben ne aldım? Abo Oğlum benim az önce pırtladığımı duydu mu ki ya? Anam inşallah duymamıştır. Rezil olduk ha dostlar, rezil olduk. Neyse arkadaşlar duymamış diye varsayalım. Şuradan gidelim paramızı alalım. Oo seksen beş bin dolar gelmiş. Ya kıza bak, gidip temizlik yapıyor. Bir de buna maaş vereceğiz. Nereden geldi ki bu acaba? Hoş geldin. Ee, kolay gelsin. Ee, ne yapıyorsun hanımefendi? Ee, az önce tuvaletteydim, beni duydun mu ki? İnşallah duymamıştır. Neyse arkadaşlar otobüsümüzü büyütelim. Gördüğünüz gibi büyüttük. Oo çok güzel oldu arkadaşlar. Bir kat daha yapacağım var ya buraya. Abi çok güzel büyüdü. Hah tamam, buraya para yeri geldi. En azından paralarımızı buradan alırız. Şöyle duvarlarımızı falan koyalım. Burası neymiş böyle? Oo araba garajı gibi lan. Burası neymiş böyle? İnşallah garajdır arkadaşlar. Arabada alırsak var ya efsane olur. Mekanik diyor. Tamam tamam. Kesin araba yeri burası arkadaşlar. Tekerlerimiz falan burada olduğuna göre buraya hemen araba koyacağız herhalde. Şunları da koyalım. Çok güzel. Tamam, paramız da birikmişti nasıl olsa. Fanımızı koyalım arkadaşlar buraya. E o zaman araba alabiliyoruz mu? S U V diyor. O, paramız yetmiyor arkadaşlar. Tüh ya, paramız yetmiyor. Neyse şuraya Windows'umuzu koyalım. Penceremizi koyalım. Paramız yettiği zaman arabalarımızı da alacağız. Ondan sonra onunla beraber gezmeye çalışacağım. Oo üç dört tane araba yeri var lan. Aha araba geldi. Lan oğlum süper kar diyor. La ama bu Robux'luymuş ya. Keşke benim olsa. Paramızı alalım şuradan, S U V diyor arkadaşlar. Biz de bunu kurabildik. Aa güzel lan. Bu da güzelmiş. Aa Jeep arkadaşlar. Tamam, bunu sürebiliyoruz mu ki acaba? Bindim. Gidebiliyoruz mu ki? Gidiyoruz da herhalde. Oğlum bana da yakıştı ha bu araba. Oo vallahi gidiyor. Abi bu yolun sonunda ne vardı çok merak ediyorum. Sabahtan beri yola gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ileriye doğru gideyim. Allah otobüs. Otobüs dikkat et, otobüs otobüsçü. Sağdan çıkalım, sağdan çıkalım. Allah vallahi gidiyorum arkadaşlar. Şurada şehir var. Şehire gidebiliyoruz mu ki? Ana harbi şehire geldim lan. Oğlum bildiğin şehir varmış. Sabahtan beri yolda geliyoruz geliyoruz. Bir türlü şehre varamamıştık. Arabayla iki dakikada geldim şehire. Tamam geri gitmemiz lazım. Tycoon'u bitirmem lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ah şuradan da geçelim garajımıza yavaş yavaş, aman düşmeyeyim. Tamam şöyle birazcık da park edelim arabamızı. Tamamdır, on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Öbür araçları çok merak ediyorum. En azından bunu kullanmış olduk. Diğer araçlar için de birazcık çalışmamız lazım. Daha üst katlarımız var, oraya hiç çıkmadık. Şimdi şöyle çıkalım, birazcık paramız birikti. Şuralara da yapalım arkadaşlar. Kolektörümüzü koyalım, voltumuzu koyalım. Şuradan başka neler varmış? Oo ışık mışık koyduk. Buraya televizyon mu koyacağız? O ne lan? Oha köpek kulübesi. Arkadaşlar köpek de gelecek mi ki? Lan oğlum köpek de geldi. Ha köpeği buldu. Buldum diyor arkadaşlar. Şuraya mamalarını falan koyalım. Köpeğe isim de koyuluyor sanırım. Tamam köpeğimizin ismini hemen değiştirelim. Şöyle gelelim. Hemen şuraya tıklayalım. Evet ben şimdi bir tane köpek ismi koyacağım arkadaşlar. Siz de varsa köpeğiniz, kediniz veya başka bir hayvanınız ismini yorumlar kısmına yazın, tamam mı? Ben de bu köpeğimin ismini Cookie koyuyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi ismi değişti. Yaşı da üçmüş. Gayet güzel oldu. kırk bin dolarımız birikmiş. Bunu alalım arkadaşlar. Şurada bir tane pencere koyalım. Okey tamam, çok güzel oldu burası. Şuraya da koltuk koyalım. Şurada neler varmış? Oğlum daha neler yapacağız ya biz. Burası var ya çok değişik bir yere benziyor arkadaşlar. Tamam şurada bir yer varmış. Windows diyor. Okey onu yapalım arkadaşlar. Hemen lambalarımızı falan koyalım. Şurada yine çiçekli heykelimiz var. Aha. Ne geldi? At heykeli geldi. Her yere bir at koyuyorum. Demek ki atları çok seviyorum. Burada ne varmış? Bitcoin diyor arkadaşlar. Aa Bitcoin koydum. Oğlum Bitcoin ne işi var lan? Acaba ben Bitcoin zengini miyim? Çok güzel durdu yalnız. Bu odamız için son rötuşlarımızı da yapalım. Ağacımızı da koyalım arkadaşlar. Hemen şöyle yukarıdan bakalım.
Evet, ön tarafımız iki katlı oldu arkadaşlar. Arka tarafımız bir katlı. Biz şimdi bu iki tarafı da beş altı katlı yapmaya çalışacağız. Abi bu oyun biter mi? Bence biter arkadaşlar. Eğer siz videoya like atarsanız bu oyunu bitirene kadar oynayacağım. Oo vallahi temizlikçi buraya çıkmış ha. Çok güzel güzel. Buraları da temizle, tamam mı kardeşim? Paramız çok güzel bir şekilde birikmiş arkadaşlar. Şöyle üst katımıza çıkalım. Şimdi buradaki ikinci katı da yapmaya başlayalım. Klasik olarak duvarlardan başlıyoruz. Tamam, bunlar neymiş arkadaşlar? Pencereler falan var. Yine lambalarımızı koyalım. Hop, çok güzel. Bakalım buradaki odamız nasıl olacak arkadaşlar. Burayı da çok merak ediyorum. Her odada değişik değişik şeyler var. Hangi odada zaman geçireceğim ben bilmiyorum. Oo, burada resim de koyduk buraya. Burada sanırım arabalar gelecek. Şöyle tamam, üstünü kapatalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kar podyum diyor. Vallahi araba koyacağız sanırım buraya. Abi ışıklar falan da çok güzel oldu. Hemen şuraya bir heykel, at heykeli. Demek ki ben atları çok seviyorum. Oğlum her tarafa at heykeli koyuyoruz ya. Windows diyor. Pencereleri de koyduk arkadaşlar. Bu odamız bitti mi? Sanırım bitti. E, arabalar gelmedi buraya. Okey, belki gelir arkadaşlar. Şimdi bir merdiven daha yapalım. Abi üçüncü katımıza çıktık. Mükemmel oldu. Şu alt katta bitirmediğimiz yerler var. Aha, sedan araç diyor. Onu da alalım arkadaşlar. Oo, Tesla'ya benziyor bu. Güzel. Bir tane de Tesla aracımız oldu arkadaşlar. Şunu alabiliyoruz mu? Onu deneyeyim bakayım bir. Oha. Oğlum bu jip çok güzel lan. Mercedes'in jipine benziyor. Bütün arabalarımızı da koyduk. Mükemmel. Daha da paramız var. Üst katımıza çıkalım. Bir üst kata daha kurmuştuk arkadaşlar. Oraya mı çıkmamız lazım? Tamam, şuradan en üst katımıza çıkalım. Burası neymiş bakayım bir. Okey. Burası da herhalde açık hava olacak kardeşim. Şunları koyalım. Oh, çok güzel, para yerimiz de geldi. En azından buradan gelip paramızı alırız arkadaşlar. Akvaryum diyor. Oo, yuvarlak akvaryum. En sevdiğimden arkadaşlar. Paramızı da alalım ve burayı hızlı bir şekilde bitirelim. Şurada da lambalar var. Yalnız var ya, Tycoon bayağı bir uzunmuş arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saattir falan oynuyorum. Herhalde bir, bir o kadar daha oynayacağız gibi gözüküyor. Burada yine bir tane resmimiz var. Onu da koyalım. Bakalım bir nasıl resimmiş. Oo, kedi resmi arkadaşlar. Güzel bir çalışma. Bayağı beğendim bunu. Şurada modern sanat diyor. Okey. Işıklarımızı da koyduk arkadaşlar. Burası ne? Aa, balkon ve bir merdiven daha. Oğlum kaç katlı yapacağım lan ben bunu? on beş katlı mı yapacağım? Arkadaşlar bildiğiniz büyüdük ya şu anda. Burada bir tane kapımız var. Hemen oraya açalım arkadaşlar. Burası neymiş böyle? Çok merak ediyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Oo, güzel bir yere benziyor. Koyu yerleri severim arkadaşlar. Burası koyu oldu. Tamam. Oğlum dur lan, ne oluyor lan burası? Abi o ne? Oyun salonu. Anam en sevdiğim arkadaşlar oyun salonu. Bir de bilgisayarımız var. Tamam, süper oldu. Hemen burayı da hızlı bir şekilde bitirelim. Oğlum kaç tane bilgisayar var burada? Ne yapacağız ki burayı? İnternet kafe mi yapacağız? Aa, bu şey değil mi? Şöyle para atıyorsun, ondan sonra tutmaya çalışıyor ama hiçbir şekilde tutamıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kazanan oldu mu hiç? Ben hayatımda hiç kazanamadım. <laughs> Burada bir tane motorumuz var. Çok güzel. Motorumuzu da binip burada oyun oynuyoruz. Robotumuz var arkadaşlar. Robot, robot neye benziyor lan? Bir şey benzettim ama ben. Arkadaşlar bilenler yorumlara yazsın. T V diyor. Buraya PlayStation mı koyacağız? Odamız mükemmel oldu. Burada sabaha kadar yolculuk yapabilirim. Hemen geleceğim. Şuraya oturacağım arkadaşlar. Şöyle oturayım. FIFA PES'imizi açacağız. Ondan sonra takır takır PlayStation oynayacağız. Dans makinemiz de burada. Bunu da kuralım arkadaşlar. Bunun üstüne gelip burada da dans edeceğiz. Tamam, süper. Şimdi burası bittiğine göre artık nereye gitmemiz lazım? Burada da bir şeyler varmış. Okey, burada da üst katımızı kapattık. O zaman nereye gideceğiz? Üst kata gideceğiz. Abi bir üst kat daha oluyor. Şuradan paramızı alalım. Süper. Tamam, nasıl gideceğiz oraya arkadaşlar? Merdiven arka kapıda. Oğlum yanlış yerden gelmişim. Tamam, şuradan çıkalım. Hoppa, buradan da çıkıyoruz ve köprümüzü kurduk. Da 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 dan. Yeni yerimiz açıldı. Yeni yerimizde bakalım neler yapacağız. Pink Floor diyor. Okey, bunu koyalım arkadaşlar.
Şuraya da burası güneşlenme yeri mi ki acaba? Tamam, dış alana benziyor arkadaşlar. Palmiyelerimizi de koyalım şuraya. Para alma yerimiz de geldi. Mükemmel gidiyoruz. Hemen duvarlarımızı yapalım. Birazcık paramız kaldı ama olsun, bitiririz burayı. Kapımızı açalım arkadaşlar. Boş yere kapı yaptık buraya. Burası da sanırım çalışma odasına benziyor. Şöyle bakalım. Evet, en üst kata mantıklı arkadaşlar. Çalışma odası yaptık. Şöyle paralarımızı koyalım. Oğlum ortalık yere para koyuyoruz ya. Hiç hoşuma gitmiyor ama olsun arkadaşlar. Şimdi burası neymiş? Perdelerimiz. Tamam, perdeleri de koyalım. Hmm, burada bir tane daha oturma odası var. Buraya televizyon mu koyuyoruz? Evet, flat ekran televizyonumuzu koyduk. Evet, modern lambalarımızı koyalım. Koltuğumuzu koyalım. Her yerde gelip televizyon izleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her tarafa televizyon koyuyoruz şu anda. Çok güzel ışıklarımızı da yaktık arkadaşlar. Bu odamız da yavaş yavaş bitmeye başladı. Oğlum burası benim yatağımmış ya. Hiç söylemiyorsunuz. Mükemmel bir yatak yeri. Posterlerimizi de açalım. Ondan sonra karşımızda da televizyon var. on numara oldu arkadaşlar. Yolculuk esnasında gelip burada uyuyabilirim. Dış alanda da birkaç yerimiz kaldı arkadaşlar. Onları da bitirelim. Ondan sonra herhalde bu otobüsün bu kısmı bitmiş oluyor gibi düşünüyorum. Bakalım üst katımıza çıkmazsak tabii ki. Şurada waterfall diyor. Oo, çok güzel bir tane havuz yaptım ve yine üst kat çıktı. Abi bitiriyorum bitiriyorum üst kat çıkıyor ya. Hemen çıkalım bakalım burada neler varmış. Tamam arkadaşlar, burası da son kat sanırım. Burayı da yapalım hızlı bir şekilde. Duvarlarımızı kurduk. Çok güzel. Aa, burası neymiş lan böyle? Abi burası da mı yatak odası ki? Yatak odasına benziyor. Hepsini koyalım. Güzel bir tane cam oldu burada. Aa, burası neymiş? Oğlum havuzlu mavuzlu bir yer yaptım arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar bunu alamıyorum şu anda. Tamam, almamıza gerek yok. Değişik bir yer oldu. Burası da sera gibi bir şey yaptım arkadaşlar buraya. Bu neymiş? Golf sahası mı? Evet, golf sahasını da koyduk buraya arkadaşlar. Ve paramız bitti. Azıcık oturayım da paramız biriksin. Yoruldum. Oturma alanları da çok güzel oldu. Palmiyelerimizi de koyalım arkadaşlar. Burada da herhalde güneşleneceğiz. Evet, üstü açık olduğu için burası tam güneşlenmelik bir yer. Şimdi hemen aşağı kata inmemiz lazım arkadaşlar. Bu kısmı bitirdik ve otobüsümün bu alanı kaldı arkadaşlar. Şimdi bu alanı bitirmemiz lazım. Tamam, yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Burada bir tane malbe diyor ve bir tane de kapı diyor. Şuradan doğrumuzu da koyalım. Evet, kapımız burası. Açıldı kapımız. E, kapımızı geri kapatalım. Şuradan geçebiliyoruz mu? Evet, buradan geçebiliyoruz. Onun için duvar lazım. Arkadaşlar çok saçma bir kapı yaptım. Hemen hızlı bir şekilde etrafını doldurmam lazım. Tamam, pencereler ve duvarlar. Çok güzel. Para yerimiz de geldi arkadaşlar buraya. Oo, burada değişik bir şey yapıyorum herhalde. Burası da misafir odası mı ki acaba? Bakacağız. Şuradan paramızı alalım. Devam edelim arkadaşlar. Çok güzel. Tamam, ağaçlarımızı koyduk. Halılarımızı koyduk. Birazcık hızlanmamız lazım. Bitmiyor arkadaş. Aha. Piyano geldi. En sevdiğim. Sizin için şimdi güzel bir tane şarkı çalacağım. Şunları da koyduktan sonra arkadaşlar oturalım ve bu şarkı benden size geçsin.
İşte ben yok seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. Ölene kadar senle ben.
Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ben de size gelsin bu şarkı. Şimdi devam edelim şöyle. Hemen şunları koyalım. Çok güzel. Paintler, duvarlar. Burada da bir tane gizli odamız var arkadaşlar. Lion diyor. Lion alamıyorum çünkü paralı. Windows diyor. Pencerelerimizi koyalım arkadaşlar.
Çok güzel, perdelerimizi de koyduk. Halımızı da koyalım. Abi burası da herhalde benim kendi odam mı acaba? Çok güzel. Oo, bilgisayar sistemleri falan da var sanırım arkadaşlar. Mükemmel. Hemen bilgisayarlarımızı da kuralım arkadaşlar buraya. Ocak table diyor. Oğlum paramız bitti ya. Abi çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Devasa bir otobüs yaptım. Yüzer otobüs. Pardon, giden otobüs. <laughs> Nem nem nem. Şimdi nereyi yapabiliriz arkadaşlar? Şurada bir tane kapımız varmış. Oğlum her tarafa kapı kurduk yemin ediyorum ya. Bu kadar kapıyı ben nasıl yaptım böyle? Şöyle açalım. Şuradaki boşluk alanları da dolduralım arkadaşlar. Burada bir tane daha merdiven var. Evet, bu tarafında üst katına çıktık arkadaşlar. Okey, burayı da hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım. Abi çok güzel olmaya başladı ya, var ya efsane oldu. Çok beğendim lan bu otobüsü. Bu otobüste arkadaşlar nereye yolculuk yapmak isterseniz ben var ya ömür boyu gezebilirim yani. Her şeyimiz var zaten. Şuna bak, havuzumuz bile var. Daha başka neler yapacağız çok merak ediyorum arkadaşlar. Burası neymiş? T V oturma alanı diyor. Tamam, bunları da koyalım. Oğlum her tarafa da televizyon yaptık ya. Şunları da koyalım arkadaşlar. Modern Fire diyor. Oo, çok güzel bir tane soba geldi arkadaşlar. Şimdi orada ateşimizi de yakacak. Burada da televizyonumuz var. Burada platform diyor. Dans alanı diyor. Oo, dans alanı da var arkadaşlar. Oğlum club havasına mı çevirdik burayı? Bakalım D J setimiz falan olacak mı? Tamam, şunları da koyalım. Çok güzel sofalar. Lambalarımız geldi. Çok güzel bir ışığı var ya. Mükemmel oldu arkadaşlar. Platformumuzu da kuralım. Şuraya bir tane daha koltuk koyalım. Mükemmel oldu. Ceiling diyor. Abi ışıklar da kapandı. Evet, neon tabloyumuzu da koyalım. Aha geldi. Vallahi geldi. D J kabinimiz de geldi arkadaşlar. Tabii ki kim çalacak? Ben çalacağım. Hemen şöyle geçelim ve müziği verelim. Bu da size sürprizim olsun. Eğer beğenirseniz like atın. En kısa zamanda bu şarkıyı çıkartacağım.
Ratnu. Husna. Jerry. Remix. Boom.
Roblox, Roblox, yok hiç paydos, paydos. Roblox, Roblox, yok hiç paydos, paydos. Roblox, Roblox, Babi Roblox, Roblox oyunda Roblox, Roblox, Babi Roblox, Roblox oyunda ben bir süper kahraman. Adı Babi, adı Babi.
Evet, bence yeterli arkadaşlar. Eğer şarkıyı beğendiyseniz bol bol like atın, yorumlara yazın. En kısa zamanda şarkıyı çıkartacağım. Şimdi devam edelim şu evimizi bitirmeye. Paramız kalmamış. Bar kısmını bitirelim. Koltukları koyduk, perdeleri koyduk arkadaşlar. Çok güzel. Kapımızda yaptığımız zaman burası bitmiş oluyor herhalde. Okeydir. Şimdi açalım bakalım burada neler varmış. Evet, uç kısmına geldik arkadaşlar. Okey, burayı da bitirelim. Oo oğlum burası da çok güzelmiş lan. Vallahi bildiğim var ya gemi gibi oldu arkadaşlar. Yani ben otobüs falan diyorum da bildiğim bu gemiler var ya, büyük gemiler, onlara benzedi burası. Son katımızda yapalım. Şurada küvetlerimiz falan var herhalde. Yok, küvet değilmiş burası. Neyi bunlar? Abi ne lan burası? Abi çok güzel ışık yaptım arkadaşlar. Burası da herhalde dinlenme odası. Yok, bilgisayar. Aa, müzik odasıymış. Tamam arkadaşlar, müziklerimi gördüğünüz gibi ben burada yapıyorum. Hiç kolay olmuyor. Bayağı bir uğraşıyorum. Burada neler varmış arkadaşlar? Grill diyor. Aa, mangal. Oğlum mangal mı? Anam karnım acıktı. Şuraya iki tane et asacağım var ya. Ne kadar güzel olur arkadaşlar. Yolda giderken böyle mangalımızı yapacağız. Mangal alanını da bitirelim arkadaşlar. Hiç gidiyor. Tamam süper. Çok güzel. Bunları da yapalım arkadaşlar. Merdivenimizi yaptık. Bir katımız daha var. Sanırım burası gerçekten son kat arkadaşlar. Floor pressure diyor. O ne lan? Oğlum helikopter geldi.
Ha arkadaşlar helikopter geldi. Helikopterle gezebiliyoruz mu ki? Ha inşallah geziyoruzdur. Bunlar neymiş böyle? Tamam şunları da kuralım arkadaşlar. Burası da son böyle oturma yeri. Akşam çıkacağım burada oturacağım arkadaşlar. Ve helikopterimiz de geldiğine göre artık helikopterimize binebiliriz. Şurayı bitirdikten sonra hemen bineceğim arkadaşlar. Gidelim gidelim. Dur lan bir saniye binmek istiyorum. Şuraya bir tane de ağacımızı koyalım. Paramız bitmiş. Helikopter e, binemiyoruz mu? Helikoptere binemiyorum. Anam bu paralı mı ya? İnşallah çok pahalı değildir arkadaşlar. Sizin için alacağım ama çok pahalı değilse. Tamam mı arkadaşlar? Hemen gidelim bakalım ne kadarmış. Şöyle helikopteri Game Pass diyelim. üç yüz elli Robux bu. <laughs> Ama size söz verdiğim için alıyorum arkadaşlar. Buna binmem lazım kesinlikle. Ne oldu? Aldın mı? Aldım sanırım arkadaşlar. Vallahi gitti Robux'um. Oha. Vallahi geldi helikopterim. Arkadaşlar şöyle spam diyelim. Oha. Üst üste iki tane bindi. Oğlum ben iki tane ne yapayım? Bir tanesi bana yeterdi. Şöyle binebiliyoruz mu? Bindim. Oo arkadaşlar vallahi helikopterle gidiyorum. Woohoo! Birazcık Robux'a kıydık ama değdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi helikopterden gidiyorum ve gezen evimizi görüyorsunuz. Kocaman. En büyük ev benim evim arkadaşlar. Bende iki tane helikopter var. Şu helikopteri de şu arkadaşımıza hediye edelim arkadaşlar. Hah tamam şöyle attık. Tamam kardeşim gel buraya bin istediğin kadar. Benim helikopterim var zaten. Yapmadığımız yerler var mı? Onlara da bakayım arkadaşlar. Palma alalım. Tamam palmiye ağacımızı da koyduk. Şurada rolling diyor. Etrafını da saralım arkadaşlar. Paramız da olduğuna göre şuraları bitirebiliriz herhalde. Oğlum ya te üst üste niye helikopter gelip duruyor? <laughs> Tamam sorun değil arkadaşlar. Olabilir. Şimdi bir daha basabiliyoruz mu? Yok basamıyoruz. Şimdi neresi kaldı? Bakmam lazım. Aa aşağıda bir yer daha kalmış. Ha spor salonunun birkaç yerini yapmamıştım. Onları da yapalım hızlıca. Ne varmış burada? Yürüyüş bandı mı? Yok. Şınav aleti var arkadaşlar. Tamam ağırlık aleti. Bunları da koyalım. Oğlum burayı hiç yapmamışım ki. Aha bitti mi? Oh okey diyor. Tycoon bitirildi. Abi artı on bin dolar verdi bir de. Bitirdik yalan Tycoon'ı. Yok artık. Arkadaşlar yaklaşık bir saattir oynuyorum. Bayağı eğlenceli oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Tycoon'umu komple bitirdim. Dev otobüsümüz yollarda. Altında üstünde elli tane katımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane oldu. Mükemmel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmuyorsunuz. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.